Gelenekten geleceğe, umudumuz gelecekte, umut ile yol aldık. Sevdamızla yürüdük. Gönül yola düşeli, dağlar duman bürüdü. Emek ile sevdayı zaman bize yürüdü. Gelenekten geleceğe, umudumuz gelecekte.
Sevgili izleyenler merhabalar diyoruz. Yeni bir Gelenekten Geleceğe programında Hacılar 360'ta yeniden sizlerle birlikteyiz. Evet, Kanal Plus TV'nin stüdyolarında gerçekleştirmiş olduğumuz bu programlarda bu hafta tabii ki farklı bir konu ve farklı bir konu başlığını sizlere buluşturacağız. Aslında bir başarı hikayesini anlatmaya çalışacağız. Ve tabii ki bu haftaki konuğumuz Şehzade Marketler'den çok yakından tanımış olduğumuz Selahattin Kılıç abimiz ki ben hoş geldin diyorum abi.
Teşekkürler Mustafa Bey, sağ olun.
Öncelikle tabii biz Şehzade dedik ama artık size herhalde bu isim böyle bir özdeşleşti abi. Ne derseniz bilmiyorum.
Evet, evet, evet,
Kısacası biz tabii ki sizi misafir ettik, başarı öyküsü dedik ama öncelikle isterseniz abi bir şöyle bir Selahattin Kılıç kimdir? Bir geçmişe şöyle bir dönelim. Nereden okuduk, nerelerde ne iş yaptık? Bir kısaca bahsedelim isterseniz.
evet. 1971 Kayseri doğumluyum. Aslen Hacırallıyız. Bizim ailemiz 1955 yılında Hacılar'dan Kayseri'ye taşınmış. Ama Hacılar'la bağımız hiçbir zaman bitmedi. Sürekli orada bağımız var. Akrabalarımız var. Gelip gitmemiz hiçbir zaman bitmedi. Ama biz Kayseri'de doğup büyüdük. İlkokulu Kayseri'de Atpazarı'nda Erciyes İlkokulu'nda okuduk. Ortaokulu Kadı Burhanettin Ortaokulu'nda okuduk.
Ortaokulda, evet.
Liseyi Kayseri Lisesi'nde bitirdim. 1989 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesini kazanaraktan İstanbul'a gittik. 5 yıl İstanbul'da okuduktan sonra inşaat mühendisi olarak tekrar memleketimize geldik. 1997 yılında askerliğimi de asteğmen olarak Adana Bölge Jandarma'da yaptım ve Kayseri'ye döndüm. Döndükten sonra tabii ki her gencin okulu bitirdikten sonra, üniversiteyi bitirdikten sonra iş hayatıyla alakalı hayalleri vardır. Benim de her zaman kendi işimi yapma, serbest çalışma, ticaret yapma gibi hayallerim vardı. Bununla alakalı da okul döneminde de hep bunu yapmışımdır. Derslerde falan bazen sıkıldığım zaman defterimin arkasını açardım. Burada sayfam vardı. Neler yapacağım, nasıl bir yol izleyeceğim, kendi kendime planlar yapardım. O zamandan da mesela kuracağım şirketlere, işletmelere isimler de vermiştim. Bu isimlerden bir tanesi Şehzade ismiydi. Bunu 1990 yılında, 91 yılında yaptığım, koyduğum, düşündüğüm isim. Bir diğerisi de Doruk'tu. Şu anda iki şirketimiz var, Şehzade ve Doruk olarak. İkisi de faaliyette devam ediyor.
Dediğim gibi 97 yılında askerden geldikten sonra inşaat mühendisi olarak gelmişim. İnşaat işi yapmayı düşünüyorum ama piyasa çok kötü.
Evet.
Müteahhitler kan ağlıyor. İnşaat sektörüne girilecek gibi değil. Bizim baba mesleğimiz fırıncılık. Fırınlarımız var o zaman, 3 tane fırınımız var, çalışıyor. Ama fırında da yüksek bir rekabet var. Zararına satış yapıyorlar. Orada da zarar ediliyor.
Bu arada şunu da söyleyeyim abi. Sen mesela diyorsun ki ben okul hayatında diyorsun ama hızlı geçtik oraya. Ben söyleyeyim.
Evet.
Fırıncılık diyorsun. Fırının en azından girmişsindir. Hamurun yoğrulmasından, tırnak atmasından.
Mutlaka ben 8 yaşında ilkokul 1'den 2'ye geçtiğim senenin yazında çalışmaya başladım. Sabah 5'te babamın bisikletinin arkasına binerdim. Beraber Etiler'de o zaman fırınımız vardı.
Evet.
Oraya giderdik. Orada babam ekmek pişirir. Bense o ekmekleri dizerim ve satışa sunarız. Yani o zaman 8 yaşındayken yani 16 torba büyük torbayla iş yaparlar. Yani bugünün baktığımız zaman 20-21 torbaya tekabül eder. Belki 6.000 8.000 ekmek çıkartırlar.
Maşallah iyi sayı.
Yani bir de 79 yılı o zamanlar ekmek de dar. Öğleden sonra sıra olur. Yani özellikle öğleden sonra belki 50 metre kuyruk oluşur.
Fırının önünde.
Tabii fırının önünde kuyruk olursa yok, yetişmiyor, ekmek yetişmiyor zaten kuyruktan dolayı.
Ya bakkallara falan götürme yok daha.
8 yaşında ben o bütün ekmeğin hepsini alırım, dizerim ve o insanlara satarız. Yani böyle bir penceremiz var. Pencereden insanlar para uzatıyor. O 5 kişi, 10 kişi aynı anda para uzatıyor. Şuna 3 ekmek ver, 5 ekmek ver. Ben o ekmeğe parayı alıyorum, üstünü veriyorum, ekmeklerini veriyorum.
O baktın ticaret iyi o zaman.
Yani bu şekilde 8 yaşında başladık. Tabii bir taraftan okurken bir taraftan da her yaz 15 tatillerde veya bazen hafta içinde bile adama ihtiyaçlar olduğu zaman fırına gitmişliğimiz, çalışmışlığımız vardır. Tabii hamur yoğurmayı da gördük, tırnak atmayı da gördük, ekmek de taşımayı da gördük, ekmek dizmeyi de gördük, temizliğini de yaptık, süpürmesini de yaptık. Bütün işlerinde çalıştık fırın işinde.
Şimdi Selahattin abi, babanız bu mesleği yani bir fırıncının yanından mı öğrendi?
Tabii ki eski eski mahalle fırınları vardı.
Nasıl?
Babam tabii 55'te Kayseri'ye göçtükten sonra bir mahalle fırınına başlamış. Orada sanatı öğrenmiş. Eskiden mahalle fırınlarını bilirsiniz herhalde.
Ben Cafer Bey tarafından bilirim.
Evet, evlerde hamur yoğrulur.
Bir
Mahalle fırına götürülür.
kete.
Kete veya normal ekmek için götürülür. Mahalle fırınları pişirir. Kendi pişirme ücretini alır. O şekilde verirdi. Babam da o şekilde başlamış. Babam Matıra'da, Tavukçu Mahallesi'nde o zaman mahalle fırınlarını çalıştırmış bir dönem.
Evet, evet.
Daha sonra hatta babam bir dönemde kazancıların içindeki bu çukurdaki fırını da birkaç yıl çalıştırmış. Daha sonra 79'da işte benim ilk başladığım dediğim Etiler İlkokulu'nun karşısında fırın vardı bir tane. Orasını açtılar ilk olarak. Daha sonra Seyit Gazi Camisi'nin yanında Delikli Taşçıoğlu Kur'an kursunu geçince Seyit Gazi Camisi'nin yanında hemen tam katlı otoparkla sırt sırtaydı zaten.
Katlı otoparkın hemen yan tarafı. Yani. Sırt evet, evet.
Katlı otopark yapıldıktan sonra yıkıldı orası.
Evet.
2003 yılında yıkıldı. Orada da 2003 yılına kadar devam eden bir fırıncılık mesleğimiz oldu. Tabii bu 2003 yılına kadar devam etti. Ama ben 97 yılında işte askerden geldikten sonra dediğim gibi inşaat sektörüne girilecek gibi değildi. Fırın işi de zarar ediyordu. Ne yapalım diye oturdum. Kendimize bir iş düşünelim dedik ve market sektörüne girmeye karar verdik.
O zaman market de yoktu değil mi abi böyle Kayseri?
Piyasada çok tabii bir beğendik vardı. Birkaç tane daha yerel market vardı ama tabii bu kadar yaygın değildi.
Evet.
Zincirler yoktu. Bu kadar yaygın değildi. 97 yılında ilk mağazamızı Hürriyet Yeniköy'de açtık. 40 metrekare bir mağaza açtık. 40 metrekare. İki tane o zaman eleman aldık. Bayan eleman. Onlar liseyi yeni bitirmiş. Hiç iş tecrübesi yok. Ben de üniversiteyi yeni bitirmişim. Ben de marketçiliği bilmiyorum.
İşte.
O şekilde 97 yılında iki personelle market perakende sektörüne girerek iş hayatına başladık. Bugüne geldiğimizde ise market sektöründe 61 şubeye ulaşmış durumdayız.
Maşallah.
1500 civarında çalışanımız var. Şu anda perakende sektöründe, marketçilik sektöründe Şehzade, Dip Gross, Kayseri Tanzim ve son olarak devraldığımız 38 Gross 38 markasıyla da Kayseri'mizde faaliyet göstermekteyiz. Aşağı yukarı Kayseri'nin her mahallesinde market olarak hizmet vermekteyiz. Ayrıca bunun dışında inşaat sektöründe faaliyetlerimiz var.
Ama onu soracağım abi, yani meslek inşaatçılık diyorsunuz.
Evet.
En azından bir insan gönlü kayar yani. Ya şu inşaatı yapayım demez.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Şimdi dediğim gibi 97 yılında inşaat sektörüne giremedik ama tabii ki kendi mesleğimi yapmak, inşaat sektöründe de faaliyetlerde bulunmak istiyorduk. Bununla alakalı 2005 yılına kadar o diğer işlerimizden dolayı girme imkanı olmadı. Ama 2025 yılında bir vesileyle bir arsayı satın aldık. İlk yerimizde o da yine Yeniköy'de o bu Manolya Parkı'nın karşısında 18 daire bir dükkandan oluşan inşaatımızı yaparaktan inşaat sektörüne de 2005 yılında girmiş olduk. Bugüne kadar yaklaşık 20 yılda 1200 civarında daire yaptık.
Maşallah.
100 civarında da dükkan ve iş yeri yaparaktan teslim ettik. Şu anda da yine inşaatta faaliyetlerimiz devam ediyor. Panorama evlerini geçen yıl teslim ettik. 110 dairelik 3 bloktan oluşan Kazım Karabekir'deki projemize teslim ettik. Ayrıca şu anda Altınoluk bölgesinde 33 villadan oluşan Saraylı Konakları isminde villa projemiz devam ediyor. Onun da birinci etabını bitirdik. İkinci etabının da bitmek üzere. Üçüncü etabında kaba inşaatı devam ediyor. Orada da faaliyetlerimiz devam ediyor. Onun dışında da büyük bir projeye inşallah bir hazırlık yapıyoruz. Yaklaşık 1100 daireden oluşan Erkilet bölgesinde bir proje yapacağız. Bu projemizin içinde şu anda Ruhsat aşamasındayız. Projelerimiz yapıldı. İnşallah yılbaşından önce ruhsatlarımızı alırsak bahar aylarıyla birlikte de o projemize Bismillah deyip başlayacağız.
İnşallah. Aslında ekonomiye can vermeye devam ediyoruz diyorsunuz yani.
İnşallah Kayseri'mizde bugüne kadar Şehzade Grup olarak hep Kayseri'de faaliyet gösterdik. Kayseri dışından da birçok teklif ve güzel fırsatlar geldi ama biz Kayseri'yi seviyoruz. Kayseri'de yaşamayı da seviyoruz. Burada kazanmayı da seviyoruz. O yüzden burada kazandığımızda buraya yatırıyoruz. Çok şükür bugüne kadar halkımızın bize olan beğenileri, teveccühleri de bizim buralara gelmemize vesile oldu. Biz de severek yapıyoruz. İnşallah Kayseri'ye yatırımlarımıza da devam edeceğiz.
Şimdi tabii ki bunu düşünmüşsünüzdür mutlaka ama Kayseri'yi sevdiğinizi dile getirdiniz. Bir beğendik tarzı gibi. Yani çünkü beğendiği o zamanlar söylediğim için. Bir Ankara'ydı, İstanbul'du. Yani böyle merkez yerler için bir düşünce hiç geçmedi mi aklınıza?
Bu tür fırsatlar da oldu. Böyle teklifler de oldu ama biz düşünmedik. Niye düşünmedik? Bir yere odaklanmamız gerektiğiydi. O da odağımızı dağıtmak istemiyoruz.
Yani
Biz Kayseri'yi biliyoruz. Kayseri insanını tanıyoruz. Onların beğenisini biliyoruz. Neleri tercih edeceklerini biliyoruz. Kayseri insanı bizi biliyor. Bizi tercih ediyor. Teveccüh ediyor. O yüzden Kayseri'de işimizi daha kolay yapabileceğimizi ve daha iyi yapabileceğimizi biliyoruz. Bu bölgeye odaklanarak bu bölgenin ne diyelim adına en büyüğü yerel perakendecisi veya bu işi en iyi yapan olmak istedik. Hep bu yönde yatırımlarımızı yaptık. Başka yerlere odağımızı dağıtsaydık bu imkan bozulurdu.
evet.
Hem sermayemizi dağıtmış olacaktık, bölmüş olacaktık. Hem zamanımızı bölmüş olacaktık. Belki yetişmekte zorlanacaktık. Bu şekilde bir başarı belki oluşamayacaktı diye düşünüyoruz.
Çalışan sayısından bahsettiniz biraz önce abi. 1500'den fazla bir şey.
1500 civarında çalışanımız oldu.
Yorucu olmuyor mu abi?
Mutlaka, ama severek yapınca insan yorulmuyor. Ben hep kendime onu örnek vermişimdir. Bizim bir toptan işimiz de vardı. 97 yılında birçok ulusal ve yerel firmanın bayiliği olan bir doruk pazarlama üzerinde şirketimiz vardı. Kayseri'de 10 yıl boyunca toptan işi de yaptık. Ve 2007 yılında tasfiye ettik o işi. Tasfiye etme sebeplerimizden bir tanesi perakende sektörüne odaklanalım. Onda Kayseri'nin birinci sırasına gelelim, en iyisi olalım. İkincisi de inşaat işine odaklanalım. Onda da Kayseri'nin ilk beşine girelim diye bir hedefimiz vardı. Perakende sektöründe bunu başardığımızı düşünüyoruz. Ama inşaat sektöründe sıralamayı vermek biraz zor. Orada belki 5'tir, belki 10'dur sıralamamız, bilemiyorum ama öyle bir yapı var. Asıl burada söyleyeceğim. Toptan işini bırakma sebeplerimden bir tanesi de işten artık keyif almamaya başlamıştım. Yani dediniz ya 1500 insanla bu kadar işte yorulmuyor musunuz? Severek yapınca insan yorulmuyor. Yani ben bir futbol maçına gidiyormuş gibi, bir pikniğe gidiyormuş gibi işime gidiyorum. Öyle de olunca severek yapıyorum, yorulmadan yapıyorum. Ve bu da tabii ki neticede başarıyı ve doğru şeyleri yapmayı sağlıyor.
Şimdi biz Hacılar 360 olunca abi hem başarı hikayesi diyoruz hem de kısacası hacılardan bahsediyoruz. Hacılarla ilgili düşünceniz nedir? Yani böyle bir gittiğiniz zaman aklınıza neler geliyor? Çünkü 1955 yılında geldik deseniz de yine de çocukluk orada gördünüz yani. Oraları yaşadınız yani.
Çok çocukluğu göremedik. Niye göremedik? Babamız fırıncı olduğu için çok fazla bizi Gece gider işe, hafta sonu yok. Çok fazla götürme getirme imkanı yoktu babamız ama gençliğimizde kendi imkanlarımızla veya günümüzde gidip gelmemiz oluyor. Tabii ki baba toprakları, dede toprakları bizim için önemli. Oradan geçerken nereye oraya gittiğimiz zaman insan tabii ki farklı duygular hissediyor. Yani seviyoruz biz. Kayseri'yi de seviyoruz. Memleketimiz olan hacıları da çok seviyoruz. Ve inşallah hem Kayseri'mize hem hacılarımıza hizmetler yapmayı, iyi şeyler yapmayı da hedefliyoruz.
Hep biz konuşuruz. Hacılara gittiğimiz zaman da şunu söyleriz. Tamam, Selahattin abi güzel şehzadeye Kayseri ama hacılara bir tane şehzade yok deriz. Hatta bunu zaman zaman sizin yeğenle de tartışırız bunu.
Doğrudur, doğrudur. <laughs> İmkan olmadı aslında. Nasıl imkan olmadı diyelim. Bir iki sefer bu fırsat oldu ama bizi anlatacak metrekare yoktu. Çok küçüktü metrekareler.
Evet.
Yani hacılarda biliyorsunuz pek iş alanı yok.
Daha yeni yeni kentsel dönüşüm.
Yeni yeni şeyler oluşuyor. Yani 200 metrelik yerde kendimizi anlatamayız. Bizim özellikle bizim konseptimizi uygulayabilmemiz için minimum 600 metre, 700 metre bir alan olması lazım. Böyle bir alan olursa inşallah hacılara da bir şehzade olur. Hacılarımıza da hizmet etmek bize de nasip olur diye düşünüyoruz.
İnşallah. İnşallah. Şimdi abi tabii ki işten bahsettik ama birazcık da ben sizin şöyle bir baktığımızda farklı iş bölümleri, yani iş hayatının dışında siyasi yaşantınız da olduğunu biliyorum. Size teklifler geliyordur mutlaka, şöyle gelin böyle gelin ama siz bu kadar yoğunluk içerisinde siyasete zaman ayırıyorsunuz ama bu nasıl oluyor? Ona yani birazcık onu açabilir miyiz? Nereden çıktı bu siyaset olayı?
Tabii gençliğimizden beri hepimizin ülkemiz için, milletimiz için düşüncelerimiz var, siyasi görüşlerimiz var. Bizlerde de mutlaka bu vardır. Ben geçmişten beri her zaman işte sağ partiler, Refah Partisi, Fazilet Partisi ve AK Parti çizgisinde düşünce yapısında olan bir insanım. Bundan dolayı da iki dönemdir AK Parti'de il yönetiminde görev yapıyorum.
Evet, evet.
Daha önce bir dönem Melikgazi Belediyesi'nde meclis üyeliği yaptık. Gençliğimde Fazilet Partisi'nde gençlik kollarında genel sekreterlik yapmıştım. Siyasete her zaman bir şeyimiz vardır. Hizmet etme aşkımız, sevgimiz vardır. Fakat bu kadar işin arasında buna çok fırsat bulamıyoruz. Sağ olsunlar yönetimdeki başkanımız ve arkadaşlarımız da bize çok fazla iş yükü vermedikleri için bu şekilde devam ediyoruz. Ama gönlümüz hep ülkemizle, halkımızla daha iyisi nasıl olur, daha güzeli nasıl olur? Onlarlayız. Bilgimizi, tecrübemizi de orada kullanaraktan Kayserimize hizmetler etmeye çalışıyoruz.
Şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi dediniz. Ben aslında şöyle baktığımda özellikle sizin çağınızdaki isimler böyle hem İstanbul hem Ankara veya farklı yerlerde okumuş. Yani Kayseri pek fazla tercih edildiğini duymadım işin gerçeği. İstanbul Teknik Üniversitesi üniversiteyi kazanmak da kolay değil işin gerçeği. Bayağı bir meşakkatli bir süreçtir. Ama Kayseri Lisesi'nin o eski halinde çok iyi bilirim ki bayağı bir insan yetiştiren bir liseydi işin gerçeği.
Doğrudur, doğrudur. Öyleydi.
Çünkü Kadı Burhanettin'den sonrası zaten orası vardı. Ondan sonrasında artık ya İstanbul Hukuk ya İstanbul Teknik Üniversitesi gibi üniversiteler tercih edilirdi Kayseri.
Evet.
Peki öğrencilik çağı nasıldı efendim? Ya biraz ondan bahsedersek eğer. Yani Kayseri'den gittiniz, İstanbul herhalde bir yurtta mı kaldınız? Yani bir tanıdık vardı, eş dost vardı. Hacılar genelde birazcık bu bölümde İstanbul'da.
Evet, evet, evet. Tabii İstanbul'a ilk gittiğimizde tabii çok şehir dışına çıkan bir insan da değildim. İstanbul'da kalacak yer devlet yurdu da o zaman çıkmamıştı. Akrabamız vardı. Abimin kızı, damadı.
Ama ya sıkıntı yok. Hacılar 360 zaten hacıların hepsi bizim bir <laughs> tabir yani.
Evet, evet, evet. Abimin kızı, damadı. Bir süre onlarda kaldık. Devlet yurdu çıkmadığı için. Daha sonra bir vakıf yurduna geçtik. Bir yıl orada kaldık. 4 yılda İlim Yayma Vakfı'nın yurdunda kaldım. O şekilde İstanbul'da eğitim hayatımızı tamamladık. Ama benim hayatım yani özellikle İstanbul Teknik Üniversitesi zor bir bölüm. Çok çalışmayı gerektiren bir şeydi.
Evet.
Bir de bütünlemeye kaldığınız zaman 3 hafta tatiliniz gidiyor birinci dönemde de ikinci dönemde de. Bütünlemeye kalmamanız lazım. O yüzden ben bir yıl hazırlık, 4 yılda normal eğitimde devam ettim. Hiç bütünlemeye kalmadan bitirdim. Oradaki beni en çok motive eden şey de o 3 hafta geleceğim. Kayseri'de fırınımız var. Orada çalışacağım. Abim çok yoruluyor. Onu en azından biraz dinlendireceğim. Beni en çok motive eden derslerde şeylerden bir tanesi de buydu. Yani kimiler işte gezeyim dolaşayım diye hesap yaparken biz bütünlemeye kalmamamız lazım. Aman derse iyi çalışalım, iyi şey yapalım.
İş var.
Gidelim tabii çünkü o da sabah 5'te gidiyor, akşama kadar çalışıyor, yoruluyor. Dinlenmesi lazım. En azından yükünü bir miktar alabilmek için gelip o 3 haftanın tamamını burada çalışıp tekrar giderdik. Bu şekilde yani 5 yıl boyunca İstanbul'da kaldık ama çok fazla gezme imkanımız da olmadı işin açıkçası.
Sadece turistik olarak gitmedik diyorsunuz.
Yani okulumuza gidip geldik. Tabii dönem dönem gezdiğimiz yerler olur. Bir de İlim Yayma Vakfı'nda kalınca bu Vefa'daydı. Tam İstanbul'un, eski İstanbul'un bölgesi. Beyazıt'a yakın, Süleymaniye'ye yakın, Fatih'e yakın. O bölgelerde de gezerdik, dolaşırdık.
Evet.
Orada tam kültür olarak da o dönemde çok şeyler vardı. Konferanslara giderdik, panellere giderdik. Bizim yurdumuza da böyle yazarlar gelirdi. Onları dinleme imkanı olurdu, okuma imkanımız olurdu. Kendimizi yetiştirmek adına faaliyetlerimiz olurdu.
Tabii STK'lara alışkın bir insansınız. STK demişken bu arada biz tabii ki Hacılar 360'ın da yine konseptine sahip olan Hagyat. Hacılar genç iş adamları diyoruz ama biz girişimci iş insanları diyoruz artık. Çünkü hiçbirimizin genç bir kararı kalmamış yani baktığımız zaman.
Yok maşallah hepsi genç. <laughs> Hepsi genç maşallah.
Bu konuda düşünceniz nedir? Yani Hacılar'da aslında baktığımızda bu gibi STK'ların olması Hacıları bir kademe daha farklı noktalara taşıyabilecek midir?
Mutlaka. Çünkü insanların bir araya gelmesi için belli bir kurumun olması lazım, bir vesilenin olması lazım. Yoksa herkes işinde, gücünde, yoğunluğu var. Bir vesile olmazsa insanlar bir araya gelemiyor.
Evet.
Bir araya geldikleri zaman fikir alışverişi olabilir, birlikte faaliyetler yapılabilir, birlikte güzel şeyler yapılabilir. Hem Bireysel olarak yapılabilir, ticari olarak yapılabilir, hacılar için bir şeyler yapılabilir. Onun için Hagiyat hacılar için çok önemli diye düşünüyorum. Çok gidip gelemesek de dışarıdan takip ediyoruz ve takdirle karşılıyoruz. Faaliyetlerde de hoşumuza da gidiyor hacıların yaptığı şeyler, Hagiyat'ın yaptığı şeyler.
Allah razı olsun. Efendim tabii ki yine izliyorsunuz, yine gidip geliyorsunuz gördüğünüz kadar. Hacılarla ilgili ya şu da olmalıydı, bizim işte ilçemizde şu da eksikti diyebileceğimiz ya da ne bileyim ya şunlar da yapılmış sağ olsun diyebileceğimiz bir durum var mıdır? Onu da paylaşalım sizlerle.
Mutlaka vardır. Bitmez ki.
Çünkü biliyorsunuz, herkes tanıyorsunuz yani, biz de tanıyoruz yani, yakınız.
Bitmez. Bitmez yani. Bir şey yaparsın, başka bir şey ister. İnsanın şeyinde hep bu vardır yani.
Şimdi mesela kentsel dönüşüm var, nasıl buluyorsunuz mesela?
Yani iyi oldu yani mutlaka hacılar için. Yani eski evler artık çok kullanılamaz duruma gelmişti. Bunların kalkması gerekiyordu.
Sıkıntılıydı, evet.
Hacılar için önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. Devamı gelmesi lazım. Daha da devam ederek yürümesi lazım. Dediğim gibi biraz önce ihtiyaçlar bitmez. O bitecek, o kentsel dönüşüm bitecek, başka ihtiyaçlar başlayacak. Çünkü insan sürekli talep bitmez. Yani mutlaka ihtiyaçlar olacak.
Yani yatırım olarak bir düşünceniz oldu mu hiç hacılarla ilgili? Böyle farklı bir inşaat çünkü olunca birazcık benim aklıma farklı şeyler de gelebiliyor yani.
Ya şimdi biz her ne kadar hacılarda olmasak da bizim Şehzade grubun, Şehzade'nin doğuş yeri Yeniköy, Altınoluk.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim yani.
Biz baktığımız zaman biz hacılarla orayı bir bütün olarak görüyoruz işin açıkçası.
Şimdi zaten abi hacılardan gelenler ya Yeniköy, Hürriyet, Cafer Bey, Atpazarı bu taraflarda oturmuş zaten.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yani fazla yere gitmemiş işin gerçeği.
Evet, evet. Yani o bölgenin zaten büyük çoğunluğu hacılarla biliyorsunuz.
Hacılarla yani çoğunluğu hacılarla.
Yani biz hacılarla iç içe olduğumuzu düşünüyoruz hep zaten. Yatırımlarımızın da hacılar.
Öyle öyle doğru doğru.
Çünkü hizmet ettiğimiz insanların büyük çoğunluğu hacılarla. Orada yoldan geçerken veya o bölgede yaşarken veya bağına giderken gelirken.
Doğru doğru. Yani.
Onun için hacılarla iç içeyiz ama mutlaka hacılarda da bir fırsat olursa yatırımlarımız olurdu yani. Niye olmasın?
Çünkü inşaat olunca benim aklıma farklı şeyler geliyor.
İnşaat da olabilir, market de olabilir, farklı olabilir ama biz çok kendi sektörlerimizin dışına çıkmak istemiyoruz.
Turizm olabilir, farklı nokta olabilir. İki sektör dediniz, inşaat ve marketçilik.
İnşaat ve marketçiliği kendi ana sektörlerimiz olarak görüyoruz ve bundan dışına çok çıkmak istemiyoruz. Çünkü çıktığımız zaman odağımız dağılır. Çünkü bu sektörler için yapmamız gereken çok şey olduğunu düşünüyoruz. Mevcut yaptığımız işlerin daha da çıtasını yükseltmemiz gerektiğini biliyoruz.
Hı hı.
Daha iyi yerlere taşımamız, hizmet kalitemizi artırmamız gerektiğini biliyoruz. Bunun üzerine yatırım yapmamız gerektiğini biliyoruz. Eğer biz başka yerlere dağılırsak bu biraz daha aksayacaktır diye düşünüyoruz.
Toplamak zor olur diyorsun.
Onun için biz bu iki alanda devam etmeyi düşünüyoruz.
Peki efendim, sektör olarak marketçilik sektöründe bundan sonraki hedefiniz nedir? Yani nasıl bir yerde düşünüyorsunuz kendinizi?
Biraz önce dediğim gibi Kayseri'de hedeflediğimiz sayılara ulaştığımızı düşünüyorum. İyi sayılara ulaştık. Bundan sonrası için yani çok iyi yer olursa, potansiyel olduğunu düşündüğümüz yerler olursa yeni mağazalar açma gibi hedefimiz olur.
Ama bununla birlikte özellikle mevcut mağazalarımızın standartlarını daha da yükseltmek istiyoruz.
Şimdi şu yüzden soruyorum abi, kusura bakma da dönem dijital olmuş artık.
Evet.
Her şey teknolojiyle artık her şey insanın ayağına istiyor. Yani çıkayım da ben şu markete gideyim de şu var mı yok mu diye araştırayım düşüncesi de artık ortadan kalkıyor yani.
Gittikçe azalıyor tabii ki.
Evet. O yüzden yani.
Farklı bir müşteri geliyor. Müşteri profili de farklı yani. Bizim profilimiz de yeni gelen neslin profili aynı değil.
Çok farklı.
Beklentileri çok farklı. İşte bunlara hitap edecek bizim online satışımız da var bu arada.
Evet.
Onlara da hitap ediyoruz. Şehzade Online olarak hem Kayseri içerisine hem de tüm Türkiye'ye, hatta yurt dışına da bazı yerlere de gönderdiğimiz bazı ülkelere de hizmet veriyoruz. Online satışımız da var. Kargoyla da yaptığımız tüm Türkiye'ye satış yapıyoruz.
Yani bu artık sektör birazcık daha farklılaştı değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Yani e-ticaret olayı dediğimiz ticaret olayı herhalde bundan sonrasında
Tabii ki. Tabii. Onu daha da geliştirebiliriz mesela. O konuda yatırımlarımızı artırabiliriz belki. Onlar olabilir ama sürekli zaten biz yoğun bir Şehzade Grup olarak yoğun bir çalışıyoruz. Sürekli yeni yatırımlar, sürekli yeni mağazalar, gerek inşaat tarafında, gerek diğer kısımlarımızda. Bizde yenilik bitmiyor, üstüne koyma bitmiyor. Onun için hiç boş kalacak ve ne iş yapsak diye düşünecek çok zamanımız da olmuyor.
Şehzade bildiğim kadarıyla aile şirketi abi.
Evet.
Siz varsınız, Selahattin abi var herhalde.
Evet, abimle biz varız. Bir de yeğenlerimiz var, çocuklarımız var. Onlarla hep beraber devam ediyoruz.
Yani hiç profesyonel bir şekilde ya şu müdürü atayalım da bir şöyle kenara çekelim düşünmedik değil mi?
Vallahi müdürlerimiz var. Bizde
Yok yani. Hani onlar çalışsın da ben artık elim ayağımı çekeyim düşüncesi.
mutlaka bu bir zaman olacak.
Ama şu anda erken.
Ya erken demeyelim aslında. Erken de değil aslında, olsa da iyi olur. <laughs> Olsa da iyi olur. Rahatlamış oluruz. Daha iyi olur. Kendimize de ailemize daha çok vakit harcarız. Ama tabii kuruluşundan beri işin içerisinde olduğunuz için gerek kendinizin çıkması da zor oluyor. Bir de tamamen yapı da size alışmış. Hep yani sizden bir şeyler soruyor, bir şeyler bekliyor, bir şeyler ediyor. Bunu yapabilmek lazım. Üzerimdeki işleri gittikçe azaltmak istiyorum.
Hı.
Ve bunu da bir kısmını yaptığımı düşünüyorum ama daha da yapmam gerektiğini, üzerimde yetkilerin, işleri azaltaraktan bu dediğinizi gerçekleştirme gibi niyetimiz var.
Şimdi şöyle yüzden söylüyorum. Siz anlatırken ben şöyle bir düşündüm. Hani küçüklüğümüze diyorsunuz. Babam diyorsunuz devam fırında olunca bize zaman ayırmadı ya. Hiçbir şey yapamadık diyorsunuz.
Doğru, doğru.
En azından şimdi sizden sonraki evlatlar da herhalde büyük ihtimalle babam bütün markette uğraştı bize zaman ayırmadı der mi acaba?
Belki diyebilirler, bilemiyorum. Onların gözlerine yapmak lazım ama biz babamız gibi en azından hafta sonları evdeyiz. Akşam 6 dedi mi bırakır giderim yani. Babamızda bu yoktu mesela. Hafta sonları da çalışıyordu.
Evet.
Bizde öyle değil.
Yani.
Ama inşallah öyle denmez yani.
İnşallah.
Dengeli yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah hayırlı olur diyoruz abi. Evet abi, yavaş yavaş sonlara geleceğiz. Bundan sonrasındaki süreçte bize ve Hacılar 360 kanalıyla bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Ben öncelikle Hacılar 360 izleyen tüm hemşerilerimize buradan teşekkür etmek istiyorum. Biz onların sevgisini hep içimizde hissediyoruz.
Biz onlarla hep beraberiz ve onlara karşı da daima sevgi ve saygı içerisinde olduğumuzu belirtmek istiyorum. Ve buradan size de Hacılar360 ailesine de Hagiyat'ın değerli başkanına ve Hagiyat'a da teşekkür ediyorum. Ve sizlere de başarılar diliyorum.
Allah razı olsun abi. Şimdi ben tabii ki fazla girmek istemedim çünkü Selahattin abinin bulunduğu mahalle, benim de bulunduğum mahalle olunca eski göçmen evlerinin etrafında nasıl vardı diye şimdi sorsam ikimiz sadece konuşmuş olacağız. Bizi izleyenler bunlar ne diyecekler abi? <laughs> O yüzden fazla bir şey de söylemedim yani.
Eyvallah, <laughs> eyvallah, eyvallah.
Ama tabii ki güzel bir sohbet olduğuna inanıyorum ben. Teşekkür ederim abi bizleri kırmayıp katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bir başarı öyküsünden bahsettik biz sevgili izleyenler. Başarı öyküsü derken de aslında 1990'lı yılların sonlarında hani bir insan aklına bir şeyi koyduysa bunu gerçekleştirecek mi, gerçekleştirmeyecek mi? İşte şu ana gelmişiz, yıl 2025 diyoruz. 1500'den fazla çalışana sahip olan bir işletmeye sahip olan Şehzade grubun tabii ki sahiplerinden Sayın Selahattin Kılıç bizlerle birlikte oldu ve hedeflediği doğrultuda da hedeflerini gerçekleştirmiş birisi olarak da bizlere bu başarı hikayesini anlattı. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum.
Eyvallah, çok sağ olun.
Başka bir tabii ki Hacılar 360'ta yeniden birlikte olmak, Gelenekten Geleceğe programında görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Gelenekten geleceğe, umudumuz gelecekte, umut ile yol aldık. Sevdamızla yürüdük. Gönül yola düşeli, dağlar duman bürüdü. Emek ile sevdayı, zaman bize yürüdü. Gelenekten geleceğe, umudumuz gelecekte.